Merhaba, Kirli Bilgi'nin yine doğru bilgi vermeye çalışıyoruz. Skunk hakkında bir video çekmiştim. Bu videoyu çektikten sonra tabii bir sürü yorum geldi. Ee, ve bu yorumlardan bir tanesi oldukça Atilla Bey derdi. Anladığım kadarıyla bu konuya çok hakim. Bunların üretilmesi konusuna. Skunk isminin yanlış tanımlandığını söylüyor. Bir tür e, Hint keneviri bu da. Pek çok aslında e, marihuana kenevir türü var. Hani portakalın kan portakalı, yafa portakalı olması gibi farklı melezlerle daha yüksek tetrahidrokanabinol, T H C içeren ürünler elde edilmeye çalışıyor. Yeni türler üretilmeye çalışılıyor. Ee, esrarın içinde iki madde var. T H C ve C B D. C B D oil satılıyor zaten. T H C ne kadar yüksekse o kadar e, maddenin etkisinde kalıyorsunuz. Psikoz geliştiriyorsunuz ya da sativa ise yükseliyorsunuz. Indica ise biraz daha böyle içe dönüyorsunuz. C B D'de böyle bir etki yok. C B D oil'de. Tam tersine onun bu etkilerini giderip e, psikotik tabloları ya da olumsuz tabloları azaltıyor. Ve bu nedenle e, tıbbi olarak kullanılan e, esrarın içinde C B D oil daha fazla. Bunu bilmiyordum. Bunu Atilla Bey'den öğrendim. Ben benzer oranlarda olduğunu düşünüyordum. seksenlerin sonuna doğru ortaya çıktığını söylüyor Skunk'ın. Ee, bunları da bilmiyordum. Limon Haze, Purple Haze gibi on binlerce türden biridir. Çıktığı yıllarda bu kadar çok tutulmasının sebebi T H C yüzdesinin diğer türlere göre yüksek olmasıydı. Ee, diğer türlerin çaprazlanması ortaya çıkmış ve genetiğiyle oynanmamış bir esrar çeşidi. Koku ise diğer türlerde olduğu gibi e, terpenlerden kaynaklanıyor. Terpenler aromatik bazı e, kimyasal maddelere verilen isimler. En çok bilinen limonen, o yüzden limon haze deniyor diyor. E, kenevir dişi ya da erkek olabilir. Tüm bitkilerde olduğu gibi. E, bunu hiç bilmiyordum. E, dişi bitkinin enerjisini tohumlara harcaması, daha az tüketilebilir ürün vermesi ve daha düşük T H C olmasıyla sonuçlanıyormuş eğer ortamda erkek de bulunursa, tozlaştığı zaman. Bunu fark edince yetmişlerde erkek bitkileri dişilerden ayırarak yetiştirme yöntemi olan sinsemilla tohumsuz yöntem keşfedilmiş. Ee, polenleri kendine çekmek için daha büyük çiçekler, daha fazla yapışkan üretiyormuş e, dişiler ve kanib-, kaniboid içeriği inanılmaz artıyormuş. Ben bunu hiç bilmiyordum. Bu sinsemilla yöntemi de bilmiyordum. Hani yetiştirmedim, <laughs> tedavi ettiğim için.
Kapalı ortam yetiştiriciliği, ben orada karıştırmışım. Kapalı ortam yetiştiriciliği olduğunu, iç mekan yetiştirici olduğunu biliyorum ama bunu yetiştirip genetiğini değiştirmiş olanları yetiştirildiğini ve üzerine e, eğer etken madde oranı azsa kimyasal e, olarak, sıvı olarak e, T H C sıkıldığını düşünüyordum. Kapalı ortam, laboratuvar ortamı değil, pek çok bitkide kullanılan iç mekan yetiştiriciliği ve içerideki ışıklarda güneşi taklit etmekten, güneşi taklit etmekten başka bir şey yapmazlar diyor. Bunları bir yana bırakırsak bu doğru bilgileri, Türkiye'de skunk ismi karışıklığa yol açıyor. Kalitesiz, çürümüş, kahverengi dönmüş malzemeye de skunk deniyor. Kimyasal katkılı eser olarak e, tanımlanıyor. Bazen kenevire hiç ilgisi olmayan otlara bile sentetik T H C sıkıyorlar. Bonzai bu, bunun adı. <clears throat> Burada skunk diyorlar diyor. Kendisi de söylemiş. Medyada yer alan skunk hakkında ise ne medyanın ne ele geçiren polisin ne de mahkemenin atadığı bir kişinin bir bilgisi olduğunu düşünmüyorum demiş. Çok merak ettim Atilla Bey'in aslında mesleğini. Daha sonra söylediklerini ben de söylemiştim. Günümüzde genetiği değiştirilmiş kenevirlerin, e, esrarın oranları geçmişte yüzde bir iki, benim çalışmalarım yüzde dört iken şu an yüzde yirmi kırklarda sıvı sentetik T H C kalem olarak satılan ve U S B ile doldurulup da koklanarak, e, kullanılanlarda yüzde seksenlere çıkabiliyor. Bu da tabii ki olumsuz etkileri inanılmaz arttırıyor. Psikozu inanılmaz arttırıyor. Geçmişte hiç görmediğimiz kadar. Atilla Bey'in çok güzel bir cümlesi var. Hani aynı köpek ırkları gibi çaprazlayabilir ve çok güçlü bir, e, pitbull gibi köpek elde edilebilir ama bu, e, yani bu, bu e, maddenin gücünden çok kimin elinde olduğuna odaklanmak gerekir diyor. Evet, tıp için, sağlık için kullanıyorsanız, son dönem kanser hastasına veriyorsanız ya da baş ağrısından ölen birine veriyorsanız olabilir. Keyif için kullanmak yüksek T H C'yi hiç mantıklı değil. Özetle diyor, skunk adında farklı bir uyuşturucu madde yok. Bu aslında esrarın, otun, kenevirin bir türevi. E, ama toplum bu terminolojiyi, bu kelimeyi kafasına göre kullanıyor diyor. E, sanırım en şimdilik en doğru bilgiyi verebildik. Teşekkür ediyorum Atilla Bey. Muhabbetle kalın.